Arkadaşlar yaylacılardayız. Aynen ben de öyle çektim. Arkadaşlar bir tane çay için hele. Güzel kedi var.
Çocuklar nasılsınız, iyi misiniz? Burada yaşamaktan memnun musunuz? Seviyor musunuz doğayı, tabiatı? Aa, çok güzel bir ortamınız var ya, valla. Sen okula gidiyor musun abisi? Sen? Kaça? 1'e gidiyorsun. Sen?
Ben 2'deydim, 3'e geçeceğim.
3'e geçeceksin. Sen?
Ben de 2'deydim, 3'e.
Çok güzel. Okullar açılınca siz buradan çıkıyor musunuz? Nereye gidiyorsunuz? Pertek'e mi gidiyorsunuz?
Alışverişe gidiyoruz ondan sonra.
Yok yok. Buradan mı? Kışın neredesiniz siz?
Biz köydeyiz.
Peki siz büyüyünce ne olacaksın sen?
Öğretmen.
Öğretmen, ne öğretmeni? Ama bu tarafa geç de biraz. Ha. Ne öğretmen olacaksın?
Bildiğimiz öğretmen.
Ha, sınıf öğretmeni. İlkokul. Sen
Resim öğretmen.
resim çizebiliyor musun güzel? Üzerinde ne yazıyor? Pretty in like flowers. Ne demek?
Siz çok harika, güzel çocuklarsınız.
Yok, öyle yazmıyor.
Öyle mi?
Çiçek gibi diyor, güzel diyor. Evet. Pretty in like flowers. Çiçekler gibi güzel. Evet. Sen ne olacaksın büyüyünce? Sen efendim?
Hemşire.
Ne olacaktın? Doktor olacaktın, vazgeçtin.
Aferin.
Neden efendim?
<laughs>
Zor mu geldi? Peki ne olacaksın o zaman? Nasıl hiçbir şey ya?
Bir şey demedim.
Bu işi mi yapacaksın yoksa?
Yok.
Ha, şu an düşünme aşamasındayım diyorsun. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Dersleriniz iyidir inşallah. Evet. Kendinize iyi bakın.
Evet, ben Tunceli Pertek Çukurca Köyü'nde Süleyman Taş.
Süleyman abi.
Buyur baba.
Çok güzel bir yerdesin. Böyle siz Şavaklı oluyorsunuz herhalde.
Şavaklıyız, evet.
Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Ben doğalı beri, sülaleden kalıp, dedelerden, eski tarihlerden beri, Osmanlı Devleti'nin sonundan şu ana kadar bu Şavak şeyini yapıyoruz, mesleğini. Yani yıllarca yapıyoruz.
Dededen kalma yani.
Dede de değil de Atatürk zamanında, Cumhuriyet kuruluşundan beri.
Maşallah. Maşallah.
Evet.
Peki zor olmuyor mu?
Zor olsa olmasa da meslek icabıdır, mecbur yapacağız.
Bu koyunları nereden getiriyorsunuz? Çadırları nasıl kuruyorsunuz?
Bunları nereden kuruyoruz? Memlekette gelik, arabalarla gelik,
Kamyonlarla mı?
kamyonlarla gelik, evet.
Kiralıyor musunuz yoksa belli bir para mı veriyorsunuz?
Burayı kiralık. Yok, kiralık.
Burada bir çoban sizinle çalışsa kaç lira veriyorsunuz?
Evet. 70 bin lira, 65 bin lira.
O civarda.
55'ten aşağı değildir, evet. Bu parayı verdiğimiz
Peki günlük kaç saat çalışacak?
adam çalışmıyor ki zaten saat akşam saat 7'den gidiyor. Saat sabah 9'dan geliyor yatıyor. Saat 7'ye kadar.
Akşam 7'ye kadar.
Ha, sonra bir gece bak işte sağan olur tabii ki benimdeki çobanlar şimdi de sağmıyorlar.
Peki Kaç lira veriyorsun? En az 55 bin dedin.
En azı 55'tir, en yükseği 85'tir.
85.
85 olan da sağı.
Sigorta yapıyor musunuz?
Sigorta yok, yapamıyoruz.
Yapamıyorsunuz. Yemek falan veriyor musunuz?
Yemeği, içmesi, giymesi, ayakkabı her şey bizde.
Vay, iyiymiş.
Heh.
Şimdi şavaklılar nerenin?
Evet.
Tunceli'nin mi, Erzincan'ın mı?
Tunceli'nin.
Heh. Peki niye biz bunlarda Erzincan damgası görüyoruz ya?
Yok. Aslında bu şöyle bir olaydır. Şimdi Elazığ'da da Şavaklı var.
Heh.
Tunceli'de de var. Erzincan'da da var. Yalnız asıl Şavak asıl olarak Tunceli'dir.
Ha.
Tunceli köyleridir.
Hı hı.
Ha, bu 72'den Keban Barajı geldi.
Hı.
Bizim köyler mağdur kaldı. Kimisi Erzincan'a gitti, kimisi Erzurum'a, kimisi Sivas'a, kimisi Diyarbakır'a, Malatya'ya. Adıyaman'a kadar giden oldu.
Öyle dağıldı yani.
Dağıldı, dağılınca örnek şimdi Erzincan tulum peyniri diyorlar.
Hı hı.
Erzincan'da Tunceli'de gidendir. Tulum peyniri aslında Erzincan tulum peyniri diye geçen ama Tunceli tulum peyniridir bu. Bu isim Tunceli'dir. Tunceli sahip çıkmadı. Çıkmadığı gibi bak. Orada sahip çıkmadı kendi halkına, kendi milletine. O şu anda kafayı dikmiş. Mara mara. Sen bir de oraya bir sahip çık. Senin tulum peyniri nerede? Niye Erzincan senin elinden aldı?
Vay be. Yani Erzincan tulum peyniri denilen peynir aslında Tunceli Dersim peyniri ya.
Tunceli'nidir. Dersim peyniridir.
Burada peynir mi var?
Peynir var. Kantar burada.
Ne bu? Peynir dediğin hani nerede? Bu poşetlerin, çuvalların içinde mi?
Peynir şu anda çuvalların içindedir.
He.
Ha, biraz önce dediğim gibi eğer bize yardımcı çıksa tarımda, valilikte, bizim ilimizde bize sahip çıksa, burada peynir yeri olsa, betonlu olsa, ev şeklinde olsa ha iyi olmaz mı?
Hı hı. Hı hı. Hı. Daha iyi olur.
İşte Erzurum'da ha bu girdiğin yer bak ben kendim
Ama siz de mesela geçici bir süre kalıyorsunuz ya.
olsun, Erzurum'da geçicidir baba.
Ama her sene aynı yerlere geliyor musunuz?
Geliyoruz. Ben gelmesem başkası gelir.
Ha, sıkıntı. Ha.
Farz et ben gelmedim. Süleyman bu sene gelmedi. Geleceğe Malik geldi.
Tamam, doğru.
Çadır yeri belli, betonu belli, suyu belli, çeşmesi belli. Ama burada bak, hortum çekmişim ben buraya, hortum geliyor su. Kendi imkanlarımla getirmişim.
Burada hayvan mı kesiyorsun?
Yok, burada peynir dartayım ben.
Ha, peynir dartıyorsun ha.
Bunu peynir sabah sabah çuvallardan geliyor. Şu şekil kantarımı çekip peynirimi burada dartıp çadıra atayım orada.
Hmm. Hmm. Şimdi sen abi günde ne kadar peynir üretiyorsunuz?
Şu anda peynir şeyde de açıktan değil. Günde benim 100 kilo yakın geliyor. Benim kendi şahsıma.
100 kilo.
Burada en düşüğü 20 kilo var.
Geliyor derken nereden? Buradan yapmıyor musunuz?
Evden yapıp buraya getireyim.
Ha, evden. Ev nerede?
Çadırdan yapayım buraya getireyim.
Ha, şu çadırdan, onu diyorum.
Evet.
Ha ha.
Evet. Şu anda mesela burada 20 kilo gelen de var. 80, 50, 60, 100.
Günde kaç demiştin? Kaç kilo? 100 kilo.
Benim kendi şahsıma 100 kilo geliyor.
100 kilo yapıyorsun her gün.
Evet.
Her gün.
Her gün. Her Allah'ın günü evet.
Oo, çok güzel.
Heh.
Peki siz buradan kilosunu kaça satıyorsunuz?
Biz burada şu anda peynir isteyeceğiz. Ona geleceğim. Devlet buna da sahip çıkmıyor.
Tamam.
Ben burada 100'e satayım.
Kilosunu.
100'e satayım taze peyniri.
Of.
Onlar 300'e satıyorlar marketlerde.
Aynen.
Hadi gel. 250, 270, 300.
Ama toptan aldıkları için mi?
Toptan değil. Geçen sene 80 olan peynir. Bak bu zama rağmen. Geçen sene 80 olduğu peynir bu sene 100'dür.
Hmm.
Siz 100 lira kilosunu 100 liradan satıyorsunuz.
Evet.
Onlar 300 liradan satıyor.
Evet.
Ha, siz devletten destek mi istiyorsunuz?
Anladım.
Yani ha, destek.
Destek istiyorum ben.
Tamam.
Ben yapsam da bak. Aramda 10 metre var.
Hı hı.
10 metre sonra ben hazineye gireyim.
Ha. Bir şekilde takılıyorum diyorsun.
Takılıyorum.
Kanunlara takılıyorum.
Takılıyorum evet.
Engellemeler var.
Engellemeler.
Rahat hareket edemiyorum. Ha, daha fazla üretebilirim.
Rahat edemiyorum. Daha fazlasıyla bunun 4 mislini yaparım.
Çok daha güzelini yapabilirim.
Evet. Ama bak burada bu dağ başında eğer günde
Yani günde 100 kilo değil 400 kilo da yaparım diyorsun.
400 kilo da yaparım. 1000 kilo da yaparım. Sıkıntı var işte benden.
Oo.
Bu sıkıntılar var. Olmasa
Bu sıkıntılar olmazsa ben daha fazla peynir üretirim diyorsun.
evet.
Süt, ne kadar süt üretiyorsun günde?
Mesela günde 4,5 kilo sütte 4,5 da olur. 3, 3, 700, 400 sen kabul et. 1 kilo peynir çıkıyor. 4 kilo sütte.
Yok, süt de satıyor musunuz ayrıca?
Yok satmıyoruz.
Ha, süt satmıyorsunuz.
Hepsini peynir yapıyoruz burada, evet. Bak teminat yatırdığım halde ben 35 milyar 100 milyon para yatırmışım. Bana da tesis edilmedi. Bunun da sebepleri şudur. Özel mülkiyetleri alma ki sana verek. Alma, yani adam yerine nasıl konacağım? Özel şahıs senin olsun. Özel 5000 dönüm yere sen beni bırakır mısın?
Sen yani ne istiyorsun? Daha fazla arazi mi istiyorsun?
Arazi ben istemiyorum. Arazi bana yeterli.
Tamam.
Ben özel mülkiyeti almışım.
Hı hı.
Devlet de o merayı özel mülkiyete tahsis etsin. Farz et ben sana bir şey söyleyeyim. Bura benim konduğum yer.
Aynen.
Çayır.
Tamam.
Adam özel mülkiyetidir.
Hı hı.
Burada hazinedir.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
İşte devlet bunu bana hazineyi tahsis etmeyince ben sıkıntı çekiyorum.
Ne gibi sıkıntılar çekiyorsun mesela?
Yo, komşumla sıkıntı çekiyorum. Komşu diyor ki bana devlet şurayı vermiş. Sen özel mülkiyet almış. Farz et ben de merayı bana vermiş. Mera. O mera da bu özel mülkiyetin hakkıdır kullanan. Farz et sen bir köyündesin.
Ha, sana izin vermiyor o tarafa geçesin.
Vermiyor tabii.
Ha, devletin olursa geçebiliyorsun.
Devlet verse geçerim. Devlet vermeyince işte adamla
Şimdi adam hazinenin
hem hazine hem devletin yerine. Hem hazine hem merayı. Bana tahsis etmiyor.
sana etmiyor, diğerine ediyor. O diğeri de sana bu tarafa geçmeye izin vermiyor.
Evet. Ha onu da evet, onu da söyleyeyim.
Ha, izin vermiyor.
Bak buraya sana anlattığım yerde 9000 kapasite koyun koydular.
Hı hı.
Devlet kanalıyla.
Hı hı.
Benim geçen sene burada 5000 koyun vardı. Bu sene 1500'e düşürdüler. O 5000 dönüme. Dikkat et. Şu anda burada bakarsan 30.000 koyun var. Peki devlet bunu vermişse, birlik bunu vermişse 9000 kapasitenin dışına ne çıkıyorsun? Doğru mu? İşte rant burada dönüyor.
Yani koyunlar rahat hareket edemiyor mu? Dar bir alanda mı kalıyorlar?
Yok dardır. Evet dardır.
Dar alanda kalıyorlar. Ha, daha yayılmaları gerekiyor diyorsun.
Dar alanda kalıyor. Diyorum.
Ha, ama diyorsun izin verilmediği için hayvanları hapis ediyoruz diyorsun.
Bak devlet kendisi.
Yani kısıtlı.
Şimdi benim hayvanlarım hapiste evet.
Ha, kısıtlı bir alan. Ha, anladım.
Kısıtlı bir alandır. Mesela burada devlet ne istedi?
Yani bu sorunun çözülmesini istiyorsun.
Aynen. Şimdi devlet yok.
Diğer illerde bu yok. Sadece bizim ilde var.
Sadece bizim bu ilde var. Bak Erzurum'a git, Sivas'a git.
Oo.
Yani yayla olan yerlere, yani bu koyun yürüten arkadaşlar için diyorum, yürükler için diyorum. Şavaklar ayrıdır. Beritan ayrı ayrıdır.
Peki bu şeyle alakalı olabiliyor mu? Yani gerçekten Koyun Keçiler Birliği'nin engellemesi mi yoksa sizinle aynı işi yapan diğer yörük arkadaşların?
Onun engeli. Yok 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 yok. Birliğindir. Birlikte bir iki kişi birliğiyle beraber hareket ediyor.
Hı. Yani sizin aleyhinize mi?
Bizim aleyhimize çalışıyor.
Ha, yani komşularınızdan birileri.
Açık budur. Evet.
Ha, komşularınız istemiyor.
Evet. İstemiş de birlikte bunlara yardımcı çıkıyor, onlar birliğe yardımcı çıkıyor. Yani farz et Süleyman buraya girmesin ki özel mülkiyeti almasın.
Ha.
Bıktırın ki buraya girme. Ben ölsem de gireceğim, kalsam da adamlar verecek müddetçe adam bana tesis etmiş.
Vay be.
Ben de adamın hakkını verince mecbur vereceğim. Ben olmasam başkası alacak.
Vay be, nelerle uğraşıyoruz ya. Şuna bak ya.
Ya biz böyle şeylerle uğraşıyoruz.
Şu hayvanlar otlasın yani, kocaman alan değil mi?
Evet. Peki buraya şöyle anlattım orayı.
Peki o arkadaşlar senin alanına girse sen itiraz ediyor musun?
Ben şikayet ettim. Şu anda mahkemedeyiz.
Yok, senin alanına girmesine izin veriyor musun karşı tarafın?
Vermiyorum.
O vermezsen o da vermez.
Vermez.
Sen ver o da versin mesela.
İşte onlar onu vermiyorlar. Bak benim yerime konduğu halde, oturduğu halde şu anda keşif de geldi, tespit de edildi. Yok, tespit de edildi. Şu anda mahkemedeyiz.
Buradan özet çıkaracağım. Yani şöyle özetle şunu mu söylüyoruz? Benim anladığım olay şu. Devlet sana özel bir mülkiyet alanı aldığın için diyor ki kardeşim senin alanın zaten var. Ben sana ekstra bir yer vermiyorum.
Evet. Vermiyorum.
Başkasına da bedava mı veriyor?
Veriyor. Yok bedava değil. Hakkı neyse veriyor.
Parası.
Devletin bilmiyorum raişi var.
Heh. Sen o zaman iki tane isterken millette bir tane mi var? Bir alan mı var?
Evet. Evet.
Şimdi sende iki tane varken adamda bir tane var. Sözümü bitiriyorum abi. Şimdi sen o devlet hazinesi olan yere de girmek istiyorsun değil mi? Koyunlarım oraya da girsin diyorsun. Doğru mu?
Ben de onu diyorum ki
Dur dur, o konuda hemfikir miyiz?
evet.
Yani benim koyunlarım o araziye de girsin. Devlet hazinesinin olduğu yere de girsin diyorsun.
Evet. Evet.
Peki o devlet hazinesinin olduğu yeri kiralayan vatandaş, yörük de yani sen burayı satın aldığın için buraya giremiyor.
Evet. Evet.
Ama sen oraya girebiliyorsun. Bu adaletsizlik olmuyor mu?
O da gir işte. O da giriyor. İşte o da dedim daha girdi. Devlet bunu böyle yap.
Senin alanına giremez ama değil mi? Sen izin vermiyorsun.
Ben vermedim işte girdi, biz de şikayet ettik. Yani özellikle bunun altını çizerek söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Sen burada devlet olarak 9000 koyun bende istedin.
Hı hı.
Ben de getirdim teminatını yatırdım ki ihaleye girem. İhale bana tesis edilmedi. Neden dolayı olmuyor? Bak işte burada rant dönüyor. Ki sen oraya girme. Buraya girmesem Tunceli elinde bir şey başka yayla var. Doğru mu? 15 senedir, 20 senedir adam bir tek yaylaya konuyor. Onu oradan al, beni oraya ver.
He. Senin hayvanların daha fazla. Sen hayvanlarını azaltmak zorunda mı kalıyorsun?
Öyle oldu mu ben satacağım. Ha, ben onu da söyleyeyim.
Satmak zorunda. Ha.
Anlamışsınız, devlet de bunu biliyor, ben de biliyorum.
Ha.
Devletin %60'ı 70'i bizim bu malcılığın yüzüne, şah yüzünden dönüyor.
Yani geliri.
Geliri. Ha, biz karşılıyoruz ha.
Tabii. Peyniri olsun, sütü olsun, kuzusu olsun, eti olsun. Ben satam, sen satarsın, diğer arkadaş sata. Türkiye'de ne kalacak? Et nerededir? Yani çok hafif buyur. Yani yabancı ülke...
Ha, bize sahip çıksın diyorsun devletimiz.
Tabii canım.
Ha.
Öyle olmayınca işte millet birbirinin önünde çıkılıyor. Abi sana böyle olunca sürü çoğusu sattı.
Hı hı.
110 bin tane koyun var Tunceli bölgesinde.
110 bin.
110 bin tane koyun var.
Evet.
Küçük baş. Bu 110 binden 55 bini yerleştirdi. İşte biz dediğimiz bu şahıslar.
Hı
55 bini açıktan kaldı.
hı.
55 bini açıktan kaldı. İşte şu anda orada mahkemedeler.
55 bin ne oluyor? Nerede?
Kimisi kırıldı, kimisi ben yanıma aldım, o şu aldı, ben şurada ben 2000 koyun yanıma aldım.
Mağdur mu oldu yani insanlar?
Ben bak 2000 koyun ben yanıma aldım yine.
Satın mı aldı?
Yok satın almadım, adam boşta kaldı, ben getirdim. Yersiz kaldı.
Vay be. Adam yersiz kaldı, sen sahipleniyorsun.
Yersiz kaldı. Ben getirdim yerime bak.
Para mı vereceksin adama?
Yok ben paramı da istemiyorum.
Bedava mı? Bedava mı?
Vallahi ben paramı da istemiyorum.
Bedava mı bakıyorsun 2000 koyunu?
Ha vallahi. Ben o adamlara özel mülkiyetin parasını vereceğim. O adam rayına kalmış. Verirse versin, vermese de ben bir şey istemem.
Vay be.
Anladın ne demek istedim?
Anlaşıldı dayı.
Ama buraya 9000 koyun kapasiteyse, bak farz et devletler.
Tamam. Şimdi burada kaç tane koyun var? 9000 kapasite diyorsun. Ha?
Burada 30 bin koyun var.
30.000 koyun.
Evet, Kızılmeş'ten bu yana.
Kızılmeşe.
Bu yana.
Aha.
Bu yani Karagöl batısının çevresinde şu anda.
Senin alanından bahsediyorum şu an.
Alanımda zaten benim 1500 tane koyunum var. O da tamam değildir. Ben oraya 2000 koyun da yanıma aldım.
Hı hı.
3500 koyun var şu anda bak.
Aa,
1500 koyun yerine ben 3000-4000 koyun koydum buraya.
tamam dayı.
Adam mağdur kalmasın diye yardım çıktım. Ama bizim beyefendiler Tunceli'de oturmuş böyle bir şey iddia etmiyor.
Yardımcı.
Oraya girmesin kim olursa olsun. Sen 9000 koyun gösterdin. Peki buraya 30.000 koyun girdi. Gel de bir de bu tespitine girelim. Doğru mu?
Anladım.
Ha yarın sen de satarsın, ben de satarım. Odur meydan. O yeri de kime verirsen ver. Özel mülkiyet zaten özel mülkiyetidir adam. Ona bir şey demem.
Tamam.
Hele bizim devlet neyle barınacak? Biz devletsiz neyle barınacağız?
Yani banyo, tuvalet sorunuz yok. Orada çadırlar var.
Var.
Ha.
Biz kendi imkanlarımızla yapacağız. Niye devlet tarım olduğu yerde?
Ha. Hı.
Bak Erzurum'da her yaylada var.
Ne var?
Sıcak suyu var. Banyosu var. Tuvaleti var.
Oo.
Yapılmış yani. Tarım yaptı bunları.
Tamam. Siz peki böyle bir müracaatta bulundunuz mu?
GAP yapıldı. Ha, müracaat etti de çıkmadı.
Yani tuvalet, banyo falan istediniz yani. Sıcak su istediniz.
İstedik evet. Evet. Adam Erzurum'da epey de bizim Tunceli bölgesinde mi yapılmıyor?
Vay be.
Ama bak orada da var ya. Git şu anda. İnan ki Tunceli'ye giden yol Erzurum'un yaylaları daha hoş. Sahip çıkıyor adam. Valisi olsun, kaymakamı olsun, tarımı olsun. Yani ne olursa olsun yetkili adamlar. Kendi ülkesi bize kimse sahip çıkmıyor.
Size sahip kimseye sahip çıkmıyor mu?
He, sahip çıktı.
Kendi imkanlarınızla yapıyorsun.
Kendi imkanlarımızla yapıyor. İmkanlarımızı da elimize kıstırıyorlar. Bırakmıyorlar ki bak dediğim gibi. Şimdi bu Farsi devlet burayı verdi bana.
Hı hı.
Ben de burayı özel mülkiyetleri almışım.
Tamam.
Vallahi tuvaletini de getiririm. Kendi paramla yaparım. Yani bunu da açık söyleyeyim.
Hı hı.
Banyosunu da gelen vatandaş ezilmesin.
Ha. Aynen.
Doğru mu?
Doğru doğru.
Ama devlet olduğu yerde bana ne düşer, ne fayda eder ki?
Hmm. Tamam dayı. Şikayetini anladık. Umarım yetkililer gereğini yapar.
Yok, hiç de yapmazlar. Ben açık söyleyeyim. Ha götürme diye verin de.
Tamam.
Ha, yani ben karşı, yani o şeyden değil. Valisi olsun, komutanı olsun, tarımı olsun, birliği olsun.
Hı hı.
Bunları kendilerine iletem, söyleyeyim. Beni çağırsın diye Süleyman sen böyle bir şey konuşmuşsun. Ben gelen konuşacağım. Odur gelin bu odur meydan gidek beraber.
Anladım.
Eğer ben bu 2 metre bezin altında çala çocuğumla yaşıyorsam gel benim halimi gör.
Aynen. Tamam.
Ki ben devletime ben yaratacağım. Allah korusun yarın bir savaşa girse ne koyun benimdir, ne süt benim, ne peynirim benimdir. Devletindir.
Aynen.
Ama bana sahip çık ki güçlenek, el birliğiyle bir olarak.
Tamam dayı.
Olmayınca ne olur baba?
Abi burada yaşamak zor olmuyor mu? Yani ne yiyorsun, ne içiyorsun, nasıl geçiniyorsun?
Yok zor olsa da burada yok yemeden içmeden bir sıkıntımız olmaz. Çok şükür arabamız var, gidip çarşıya gidip gelip Pülümür'e, Tunceli'ye, Erzincan'a, Elazığ'a, Kırmızı Körpe'ye bu alanlarda bir sıkıntımız yok.
Çarşı derken nereye gidiyorsunuz? Kırmızı Köprü'ye.
Ya sıkıntımız bazen bak şu anda yollarımız da pek elverişli değildir.
Ha, yol istiyorsunuz.
Yol yok asfalt olmasın, müzür döksünler.
Asfalt, asfalt istiyorsunuz. Ha. Ha, temiz düz.
Bak burada bir hafif bir yağış olsa bak şudur hava bulanmış.
Ha.
Ha bu sırtın önünden aşağıya doğru araba koyar çıkmaz.
Ha.
Orada bir hasta olsa ambulans da gelmez.
Anladım. Bura en çok nereye yakın? Kırmızı Köprü'ye mi yoksa Erzincan'a mı?
Yok Pülümür'e.
He?
Pülümür'e.
Pülümür'e yakın.
Evet.
Tamam. Kışın burada kalmıyorsunuz herhalde.
Yok kışın kalmıyoruz. 9. ayın 15'inde 14'ünde burada çekip gidiyoruz.
Bu iş 9. ayda Eylül'de çekip gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani senede kaç defa yer değiştiriyorsunuz?
Değiştirmiyoruz. Bir ay bu aşağıdan kaldık var yerinde.
Hı hı.
Ondan sonra işte 3 ayda burada, 2 ayda burada duruyoruz, çekip gidiyoruz.
Nereye? Perte'ye gidiyorsunuz.
Perte köylerimiz aynı geldiğimiz yer.
Köyde eviniz var.
Var, sıkıntı yok.
Yine bunlar ahıra mahıra.
Ahır mahırı var. Elə sabit, elə bir sıkıntımız yok.
Ha.
Biz kendi memleketimize gidince var ya, sıkıntı çekmiyoruz, sıkıntımız yok.
Hı hı.
Elverişli de her şeyimiz tel. Sadece yayla konularından bir sıkıntı çekiyoruz.
Yayla kanlarda tamam.
Yaylayı da işte dediğim gibi bu vatandaşlar bizi sıkıntıya koyuyor.